Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoya karşınızdayım. Bu oyunu yeni buldum ve size tam göstermek istemedim. Yani o anlamda değil de yani belki beğen, beğenmem falan. Kötü oyuncudur. Kötü oyundur. Biraz geç kaldım galiba. Az sonra size göstereceğim aldığım yerleri. Rusya'yı aldım, Moğolistan içini falan işte buraları hep aldım. <laughs> Oyunun bir zevki kalmadı ama yine de çekeyim dedim. Kaç T L istiyor? yirmi bin T L mi? Şunlar gidiyor yaptım. Arkadaşlar benim bir dahaki hedefim almak için yaptığım bir dahaki hedefim tam olarak Avustralya. İşte Avustralya kadar büyük bir yer yok arkadaşlar. Bunlar en, en güçlüler. İspanya, Fransa, Belçika, Fransa, Almanya, Polonya falan, onlar güçlü yerler ama küçük yerler de İtalya var. Güçlü yer, yerler ama küçük yerler yani. Öyle iyi yerler değil. Ben bir şunu alayım ya. Uyuşturucu mu? Ben uyuşturucu kullanmıyorum ama. Ben söyleyeyim yani uyuşturucusu. Yüz yapmıştık. Sıra bunu yüz yapmakta. Para gidiyor artıyor. Para gittikçe artıyor. Evet arkadaşlar. Azerbaycan almak istemedim. Normalde çok güçlüler. kırk ikiler de. Kardeşimiz. Alayım mı lan?
Alma lan.
Azerbaycan tek kalmasın, alıyorum. Oy ya. Allah ya, yanlışlıkla yanlışlıkla emir verdim. Vallahi yanlışlıkla.
Savaşı kaybedeyim, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Kaybedeyim oğlum, ne olacak?
Azerbaycan nerede?
Yanımızda yanımızda. Ben şu Avustralya'yı bir alayım.
Az bir göstersene.
Ermenistan nerede? Araba.
Burası.
Ya yanımızda işte. Sen neredesin?
Nerede?
Ülkemize gel. Lan oğlum sola gelsene. Lan üste çık. Türkiye nerede? La!
Ha.
Türkiye'nin neresi olduğunu bilmiyor musun sen? Evet, Avustralya yakınlarında savaş devam ediyor. Kazanmak üzere. Neymiş burada? Aha. Düşman. Oldu. Papua Yeni Gine. Bu savaştan çıktıktan sonra Aa, Avustralya'da mı? Arkadaşlar oyunun zevki kalmadı zaten, her yere aldım. Ben her yere alınca oyun bitti diyecek. <laughs> Merak etmesinler. Şimdi sıra hangi ülkede? Hindistan'da. Hindistan'ın gücü kaç? Of, Hindistan'da yüzde yüzmüş ya. Param biriktireceğim ben onun için.
Ha. Azerbaycan'ı buldum. Azer
Nereme saldırıyorsunuz bak. Gürcistan. Bakalım. Neredeymiş? Yan Brezilya ama adamları arttır yapacak bir şey.
Azerbaycan'a saldırdım.
Güç vermişler ya.
Azerbaycan'a saldırdı. Şaka şaka. Onun yanındaki adama saldırdı.
Azerbaycan'ı zaten saldırsaydım oradan tekmeyi yemiştim. Azerbaycan adamdır. Ama işte.
İstersem alayım.
Al lan Azerbaycan'ı. Alabiliyorsan al. Savaş aç lan. Savaş aç Azerilere. Yok ki aç, aç sen. Aç sen savaşı Azerilere çabuk. Hadi aç bakayım. Aç alabileceğim.
Alırsın.
Al bakayım alabileceğim. Alamayacağım. Görürsün.
Baktım.
Ne dedim ben sana? Azerbaycan'ı alamaz. Dost ülke, düşman ülke değil. Ne yapıyorsun? Benim taktiğimi uyguluyor çocuğa bak ya. Ya sen benim taktiğimi niye uyguluyorsun? Baksana. Bak bir. Neredeydim lan? Ne yapsam?
Ben sıkıldılar bu oyundan.
Yok ya sıkılma.
Çok kötü.
Sus.
Ben de oynuyorum ama zaman geçirmek için başka oyun oynayalım diye bekliyorum.
Oyun bul oynayalım.
Roblox,
Yürü git ya.
Minecraft.
Ya yürü git. Hiçbirini oynayamayız zaten. Şu Hindistan'da alayım zaten çıkacağım. Sen de yapmayı denesene benim çıkardığım sesi. Ne yap biliyor musun? Bak şöyle bir tane arka dişlerin arasına şöyle koy, sana çekmeye çalış. Çürük dişi var mı? Onun arasına koy, altına. Şöyle altına. Sonra da ısırmaya çalış.
Bakalım. Diyecekler. Uy, iğrenç şey.
Şimdi bir yere gidiyorum abi. Niye bak? Ne demişti o? Evet. Yeminim mi var lan? Ha bak geldi şerefsiz.
Aldılar. Abi gücü. Bütün askerlerini öldü.
Ne yok.
Sıra şu an birazcık bakalım. Oğlum bütün askerler gitti. Hocam kanıyor.
Bakayım. <laughs> Nasıl kanatmayı başardım?
Azıcık peçete gelsene.
Hiç de yok. Biz öyle zengin değiliz oğlum. Şaka lan şaka. Geçiyorum dedi. Acıyor mu?
Yok. Şimdi acımaya başladı.
Ama
Bakayım. Küçücük şeyden büyük büyük kan.
bak ne getirdim.
O ne lan? Simit. Simit.
Ha? Burada hiçbir şey alma, vallahi vururum sana.
Bir tane aldım.
Ne yaptı?
Şunu fullledim ya. Şunu fulladım.
Yüz mü yaptı? Ha dur.
Başka neyin kalmış?
Hindistan'a lan oğlum. En alta insene. En altta. Gelen kutusuna bakalım. Madagaskar'ı alıyorlar. Tamam. Bak bak. Hindistan alıyorum şimdi. Savaşı açıyorum. Bu bizim adamlar. Bu da ne? Ne kadar da küçük bir şey. Hadi. Al istediğin parçasını. Al istediğin parçasını. Neredesin?
Geliyor. Aa!
<laughs> Ben de mi oldum Ankaralı, zambaralı, zumbaralı? Sen de mi oldun Ankaralı? Vay, gittikçe yukarı gidiyoruz ya. En sonunda çatıya ulaşıyoruz.
Hmm, elmas. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Hadi görüşürüz.